Merhaba, İzmir Birikim Okulları 5B sınıfı öğrencisi Mehmet Gökmen'in annesi ve babasıyız. İki tane oğlumuz var. Büyük oğlumuz İzmir Birikim Okulları'ndan mezun oldu. Mehmet de dediğim gibi 5. sınıfta devam ediyor. Bu geçtiğimiz zorlu süreçte destek olan tüm öğretmenlerimize, idarecilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Onların desteği, ilgisi, sevgisi çocuklarımıza bu zorlu süreçte gerçekten çok büyük yardımcı oluyor. Birikim okulları açıldığından bu yana velisiyiz. Velisi olmaktan da gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Burada en çok hoşumuza giden aile ortamının olması. Öğretmenlerimizle, velilerimizle, çocuklarımızla hep beraber biz hepimiz bu ailenin birer parçasıyız. Bu zorlu süreçte çocuklar okullarını çok özlediler. Bir veli olarak da ben de okulumuzu çok özledim. Faaliyetlerimizi çok özledim. Öğretmenlerimizin yapmış olduğu ev ziyaretlerine hasret kaldık. Aile kamplarımız vardı. Kermeslerimiz oluyordu, aşure etkinliklerimiz vardı. Anne baba seminerlerimiz vardı. Şu an online olarak devam ediyor gerçi, yine sağ olsunlar. Ama inşallah en kısa sürede yüz yüze de görüşmeyi istiyoruz. Okul çıkışlarında çocuğumuzu almaya geldiğimizde eve zor götürüyoruz. Çünkü okulu gerçekten çok seviyor, öğretmenlerini çok seviyor, arkadaşlarını çok seviyor. Gidelim dediğimizde zar zor eve götürdüğümüz zamanlar oluyor. Öğretmenleriyle bir bakıyoruz, kimisi basketbol oynuyor, kimisi futbol, kimisi voleybol. Çok neşeli bir ortam olduğu için çocuğa da hak vermek gerekiyor. Birikim okulları öğrencilerimize çok şey katıyor. Onun yanında ben bir veli olarak bana da çok şey kattığına inanıyorum. En önemlisi de kitap okuma alışkanlığı. Kitap okuma saatiyle birlikte ben de çocuğumla birlikte kitap okuma alışkanlığı kazandım. Bundan dolayı da birikim okullarına bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Eşimin de dediği gibi bir birikimli ailesi olmaktan gurur duyuyoruz. Büyük oğlumuzun burada okuyup mezun olması, küçük oğlumuzun da yine aynı şekilde birikimde eğitimine devam ediyor. Bu pandemi sürecinde ne kadar zor süreçten geçtiğimizi dünya gördü. Bütün herkes, bütün ülkeler sıkıntı yaşadığı böyle bir zamanda öğretmenlerimizin sayesinde yani yokluklarını hissettirmediler. Çocuklarımıza sürekli öğretmenlerimizin desteği, telefonla desteği, gerekse uzaktan eğitimle vermiş olduğu destekler yani tabii ki daha iyi bir noktaya gelebilmesi için yapılabilecek en güzel seviyededir tabii ki. Bundan daha da iyisi olacağını düşünemiyorum. Bu birikimin sadece öğrenci olarak değil, aileler olarak da aile kavramını ortada tutacak şekilde bir harç görevi görüyor. Çocuklar için verilebilecek olan en güzel değerlerden bir tanesi bence birikimdir. Birikimin vermiş olduğu, annelerin yetersiz kaldığı, babaların yetersiz kaldığı bir yerde tabii ki bunu öğretmenler olarak bunlar üstlenmiş oluyorlar. Gerekli üstlerine düşenlerin fazlasıyla yaptığını düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar arkadaşlarımıza, Değer verdiğimiz kişilere zaten öneriyoruz. Arkadaşlarımızdan zaten gelenler de oldu. Çocuklarını getirenler, yazdıranlar oldu. Tabii ki onlar da memnun. Mutluyuz. Çocuklarımız da mutlu, biz de mutluyuz.
İyi ki varsın Birikim.
İyi ki varsın birikim.